Merhabalar arkadaşlar. Yüzde problemlerinin dördüncü dersiyle birlikteyiz. Yeni soru tiplerimizle devam ediyoruz. İlk soru tipimiz bir çokluğun artması ya da azalması ile toplam paydaki yüzdesinin değişmesi. Yani bunu daha önce sayı problemlerinde arkadaşlar benzerini görmüştük. Örneğin başlangıçta işte biri diğerinin üç katı diyordu. üç x'e x diyerek başlıyorduk. Daha sonra işte biri artıyordu, biri azalıyordu ya da ikisi birden artıyordu. Son durumda vereceği yeni ifadeyle denklemi oluşturuyorduk. Bunda da aynısını yapacağız. Sadece başlangıçta işte yüz x diye başlayacağız. İşte birinin payı yüzde altmış diyecek. Birine altmış x, birine kırk x diyeceğiz. Daha sonra verdiği artma azalma miktarlarıyla oluşan yeni durum üzerinden denklemi oluşturmaya çalışacağız. Şimdi hemen örnekleriyle görmeye çalışalım. yüzde kırk beşi kız olan yüz yirmi kişilik bir gruba. Şimdi burada arkadaşlar gruptaki kişi sayısını zaten verdiği için yüz x demeyeceğim tabii ki. Zaten yüz yirmi kişi olarak vermiş. O zaman diyorum ki yüz yirminin yüzde kırk beşini alırsam, bakın sıfırları atalım. beş ile sadeleştirsek dokuza iki, on iki ile ikiyi sadeleştirdim altı, elli dört geldi. Yani bu grupta elli dört tane kız varmış. E geriye kalanlar da erkekler. yüz yirmi eksi elli dörtten altmış altı tane de erkek vardır diyebilirsiniz. Peki gruba altı kız ve yirmi dört erkek öğrenci katıldığında diyor. O zaman bak altı kız e, katıldı. Yani toplam kız sayısı altmış oldu. Erkekler de yirmi dört tane katıldı. Yani toplam erkek sayısı da doksan oldu. Son durumda grubun yüzde kaçı erkek olur diyor. E şimdi son durumda arkadaşlar toplam yüz elli kişi oldu. Ve bu yüz elli kişinin içinde doksan tane erkek var. O zaman yüzdeki erkek payı kaçtır diyorum. Ya da diyeceğim ki doksan erkek var. Tüm mevcut yüz elli. doksan bölü yüz elli eşittir x bölü yüz dediğimde orada erkeklerin yüzdesini tespit etmiş olacağız. Peki sadeleştirelim. otuza bölsem üç yapıyor. otuza böldüm beş. beş ile yüzü sadeleştirdim yirmi. X eşit altmış olur. Demek ki son durumda yüzde altmışı erkektir diyebilirsiniz. Bir diğer sorumuz, bir ürünün maliyetinin yüzde kırkı ham madde ücretinden oluşmakta. Şimdi toplam maliyeti ne olduğu söylenmemiş arkadaşlar. Onu kendimiz seçelim. Maliyet yüz x diyebilirsin. Ya da burada bak sorunun sonunda maliyeti, maliyeti ne olduğu ile ilgili bir şey sormuyor. Yine yüzde ile ilgili bir şey sorduğu için x'i kullanmadan direkt yüzde diyebilirsiniz. Bu durumda arkadaşlar bakın ham madde kırk lira. Çünkü yüzde kırkı ham madde ücretiydi. Ham madde kırk liradır. Diğer maliyetler diyelim. O da bakın yüz eksi kırktan altmış lira demektir. Ham madde fiyatlarına yüzde on indirim yapıldığında diyor. Bak kırk iken yüzde onu kadar azalacak. Yani kırkın yüzde onu dört olduğuna göre dört lira azalacak. Dolayısıyla ham madde maliyeti otuz altıya düşmüş oldu. Ancak diğer maliyetlerde herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Dolayısıyla bu halen altmış lira arkadaşlar. Mesela diğer madde, maddelerin diğer e, maliyetler artmıştır da diyebilirdi. Atıyorum yüzde otuz artmış deseydi bu sefer bu altmışı da yüzde otuz fazlasını alarak e, oluşacak yeni maliyeti belirlemeye çalışırdık. Ama burada bunlarla ilgili bir değişiklik söylemediği için direkt altmış diyorum. E, bu durumda arkadaşlar dikkat ederseniz toplam maliyet doksan altı lira oldu. Yani toplam maliyet e, yüzde kaç azalmıştır deseydi örneğin yüz iken doksan altıya düştü, yüzde dört azalmıştır e, diyebilirdik. Ama burada yeni maliyetin yüzde kaçı ham madde ücretinden oluşur diye sormuş. O zaman diyeceğim ki bak yeni maliyet toplam maliyet doksan altı. Ham madde ücreti, ham madde maliyeti otuz altı lira. Yani diyorum ki doksan altının içinde otuz altı ise ham madde maliyeti yüzün içinde kaçtır? Ya da otuz altı bölü doksan altı diyorum. Yani ham madde maliyeti bölü toplam maliyet eşittir x bölü yüz dediğimde arkadaşlar bunun yüzdesini bulmuş olacağım. Peki on ikiye bölsek üç, on ikiye bölsek sekiz, sekizde yüzü sadeleştirdim on iki buçuk. Dolayısıyla x eşit otuz yedi buçuk olur. Yani yeni maliyetin yüzde otuz yedi buçuğu ham madde ücretinden oluşur diyeceğiz. Bir diğer sorumuz bir meyve suyu karışımının diyor ve karışımın miktarı söylenmemiş. Hemen karışımın arkadaşlar yüz x olduğunu söyleyelim. yüz x olarak seçelim. Bu durumda bak portakal suyu yüzde altmışıydı. E demek ki portakal suyu arkadaşlar kırk, e, pardon altmış x diyebiliriz. Geriye kalanı nar suyu olduğuna göre nar suyu da kırk x kadardır diyebiliriz. Şimdi bu karışıma yüz yirmi mililitre nar suyu eklendiğinde, bakın yüz yirmi mililitre nar suyu eklersem nar suyu miktarı kırk x artı yüz yirmiye çıkar. Portakal suyu oranı diyor. Peki portakal suyunda herhangi bir değişiklik var mı arkadaşlar? Halen altmış x kalmaya devam etti. Ve son durumda portakal suyu oranı için bakın portakal suyu miktarını tüm karışıma bölerim. Yani altmış x'i kırk x artı yüz yirmiye böleriz. Ve bunu ne yapıyorduk arkadaşlar? Yüzdeye eşitliyorduk. E yüzde kırk beş olduğuna göre eşittir direkt kırk beş bölü yüz diyebilirsiniz arkadaşlar.
O zaman buradan düzenleyelim. Şu ikisini on beşe bölsem dörde üç yapar. Yani dört yüz x eşittir yüz yirmi x artı üç yüz altmış yapıyor içler dışlar yaptığımızda. Bu durumda iki yüz seksen x eşittir üç yüz altmış. Yani x eşittir otuz altı bölü yirmi sekiz, bir işlem hatası mı yaptım diye kontrol edeyim arkadaşlar. Çok pardon. dört yüz x eşittir. Ee, şurayı yanlış yazdım. Çok pardon. Yani buranın tamamını al- alacaktım. Yanlışlıkla sadece narı yazmışım arkadaşlar. Şurası bakın yüz x artı yüz yirmi yapıyor. Düzeltiyorum. Ee, tüm karışımı yazmam lazım. Portakal suyu bölü tüm karışım. Tüm karışım yüz x'ti zaten. Üzerine yüz yirmiden nar gelince yüz x artı yüz yirmi oldu. Şimdi içler dışlar yaparsam üç yüz x artı üç yüz altmış eşittir dört yüz x gelir. Dolayısıyla yüz x'in üç yüz altmış olduğu anlaşılır. Bize de zaten yüz x soruyor. İlk durumdaki meyve suyu karışımı ne kadardır diye sormuş. E biz, biz onu yüz x olarak almıştık. Dolayısıyla doğru cevabımız üç yüz altmış olacakmış. Bir diğer sorumuz, bu biraz daha farklı yapıda bir soru arkadaşlar. Ee, ve doğru yöntemi kullanmazsak biraz zorlayıcı bir soru olabiliyor. Şimdi yüzde seksen beşi su olan on yedi kilo yaş eriğin bir süre bekletildikten sonra yüzde altmış altısının su olduğu gözlemlenmiş. Şimdi burada arkadaşlar kurutulmaya alınan bir meyvede su miktarı gitgide azalacak. Ama içindeki diğer maddeler, yani işte posası dediğimiz kısım değişmeyecek. Dolayısıyla şöyle bir mantık kuracağız. Diyeceğiz ki yüzde seksen beşi su ise yüzde on beşi posadır. Ve başlangıçta on yedi kilo erik olduğuna göre on yedinin yüzde on beşi, yani on yedi çarpı on beş bölü yüz kadarlık bir posa miktarı var. Ve bu değişmeyecek. Kurumaya bıraktıktan sonra sabit kalmaya devam edecek. Eşittir diyorum. Bak bir süre bekledi. Ne kadara düştüğü belli değil. Varsayalım ki x kiloya düşmüş olsun bir süre bekledikten sonra. Şimdi yüzde altmış altısının su olduğu gözlemlenmiştir diyor. O zaman bak yüz eksi altmış altıdan artık posa miktarı yüzde otuz dörde çıkmış arkadaşlar. yüzde otuz dördü posa diyorum. Ve son durumda miktarının ne olduğunu bilmiyorduk zaten, onu bulmak istiyoruz. X kilonun yüzde otuz dördü posa, x çarpı otuz dört bölü yüz diyoruz. Ve bu ikisi birbirine eşit olmalı çünkü posa miktarının değişmeyeceğini, e, kurutulduğunda suyun azalacağını söylemiştik. O zaman buradan yüzler gider. on yedi ile otuz dördü sadeleştirdim. iki, x eşittir on beş bölü iki, yani yedi buçuk yapar. Demek ki son durumdaki erik miktarı yedi buçuğa düşmüştür diyebiliriz arkadaşlar.
Bir diğer soru tipimize bakalım. Satın alınan bir ürünün değeri arttığında ya da azaldığında oluşan durum. Yani belli miktarda bir üründen alacak, o ürünün değeri artacak ya da azalacak. Bu durumda elde ettiğimiz kazanç ya da kayıba dair sorular yöneltecek arkadaşlar. Bakalım hemen. Rahmi yirmi dört adet çeyrek altın satın almış ve çeyrek altın değeri yüzde dokuz arttığında aldığı altınları satmıştır. Şimdi çeyrek altını kaç liradan aldığını bilmiyorum ve burada bir yüzde değeri var. Demek ki yüz x'i kullanmam mantıklı. O zaman diyorum ki çeyrek altının ilk fiyatı yüz x olsun. Son fiyatı yüz dokuz x'e çıkar. yüzde dokuz arttığına göre. Yani burada altın başına, bir altın başına dokuz x'lik bir kazanç elde edecektir arkadaşlar Rahmi. Peki yirmi dört adet çeyrek altın satın aldığına göre yirmi dört çarpı dokuz x'lik bir kazanç olur. Ve bakın bu alış satıştan sekiz yüz altmış dört lira kazançlı çıktığına göre diyor. O zaman bunu sekiz yüz altmış dörde eşitliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sekiz yüz altmış dördü dokuza böldüğümde dokuz kere var seksen bir, elli dörtte altı kere var. Yani yirmi dört x eşittir doksan altı, x de dört yapıyor. Bir adet çeyrek altın ne kadardan satmıştır diyor. Bakın son durumdaki fiyatı yüz dokuz x'ti. yüz dokuz x'ten satmıştı. O zaman bize yüz dokuz x'i soruyor. yüz dokuz çarpı dört diyorum. Bu da dört yüz otuz altı yapıyor. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacakmış. Bir diğer sorumuz. Oktay elindeki T L cinsindeki paranın yüzde kırkı ile altın almış. Kalan paranın tamamı ile de e, euro cinsinden döviz almış. Şimdi elindeki paranın ne olduğu belli değil arkadaşlar. Söylenmemiş. Ve yine bir yüzde hesabı olduğuna göre elindeki parayı yüz x olarak seçmem mantıklı. Şimdi bunun yüzde kırkı ile, yani bunun kırk x'i ile çeyrek altın alıyorum. Ve çeyrek altının değeri dört yüz lira iken alıyorum. O zaman bakın bir tanesi dört yüz liraysa kırk x'te kaç tane alırım diye düşündüğünüzde kırk x bölü dört yüz tane arkadaşlar çeyrek altın almış olursunuz. Geriye kalan altmış x'lik para ile bir euro altı T L değerindeyken, bakın bu para T L cinsinden yüz x olarak söylemiştik. Şimdi bir euro altı T L değerindeyken euro cinsinden döviz almış. O zaman elimdeki altmış x T L ile bir euro altı liraysa altmış x bölü altı yani on x kadar euro almışım demektir arkadaşlar. Peki Oktay elindeki çeyrek altınları çeyrek altın yüzde on beş değer kazandığında, bakın dört yüz liraydı.
dört yüz liranın yüzde on beşini aldığında altmış lira yapar. Demek ki çeyrek altın değeri dört yüz altmış T L'ye çıktığında satacakmış. E, dolayısıyla çeyrek altın başına bakın dört yüzden dört yüz altmışa çıkıyor, altmış liralık bir kazancı var. Peki bakın burası x bölü on yapıyor sadeleştirdiğimde. Elimde x bölü on tane çeyrek altın var ve çeyrek altın başına altmış liralık kazancım olduğuna göre x bölü on çarpı altmış T L buradan bir kazancım olur. Ancak Euro T L karşısında yüzde bir değer kaybettiğinde, yani buradan bir kaybım olacak arkadaşlar. Nasıl bir kaybım olur? Bakın on x ta-, on x tane euro vardı elimde. on x euro vardı. Ve bu yüzde bir T L karşısında değer kaybetti. Yani bunu T L'ye çevirirken artık bakın altı liradan çeviremeyeceğiz. yüzde on değer, yüzde bir değer kaybettiği için arkadaşlar altı liranın yüzde biri kadar euro başı kaybım olacak. Yani bu da altı bölü yüz demektir. O zaman euro başı altı bölü yüz kadarlık bir kaybımız söz konusu. E bizim elimizde on x euromuz vardı arkadaşlar. Dolayısıyla on x çarpı altı bölü yüz kadarlık bir kaybımız olur eurodan. O yüzden onu eksiyle gösterdim. Ve son durumda altı yüz kırk sekiz T L kazançlı çıkmış. Bakın kazanç eksi kayıp ama totalde altı yüz kırk sekiz kazancım var. O zaman eşittir altı yüz kırk sekiz diyorum. Şimdi düzenleyeceğim. Şurası altı x yaptı. Şunu sadeleştirdim. üç x bölü beş yapar. Eşittir altı yüz kırk sekiz. Düzenlersem, payda eşitlersem yirmi yedi x bölü beş eşittir altı yüz kırk sekiz olur. altı yüz kırk sekizi yirmi yediye bölüyorum arkadaşlar. iki kere var elli dört. yüz sekizde dört kere var. Yani yirmi dört oldu. yirmi dörtte de beşi çarptığımda x yüz yirmi çıkar. X'in yüz yirmi olduğunu buldum. Oktay'ın başlangıçtaki parasını yani yüz x'i soruyor bize. E, x yüz yirmi ise yüz x de on iki bindir. Başlangıçtaki parası on iki bin T L diyeceğiz. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir mağazada çalışan Aslı sattığı ürün başına satış fiyatının yüzde beşi kadar prim almakta. Bu mağazada düzenlenen kampanyada tüm ürünlere etiket fiyatı üzerinden yüzde yirmi indirim yapılmış. Bakın başlangıçta ürün başı fiyat ilk durumda yüz x iken yüzde yirmi indirim yapıldığı için son durumda arkadaşlar seksen x'e düşmüş.
Ve bu durumda arkadaşlar Aslı aynı fiyata sahip elli tane ürün satmıştır. İndirimli fiyattan elli tane sattı. Bu ürünleri indirimsiz satış fiyatından satsaydı otuz beş T L daha fazla prim alacaktı. O zaman bak şöyle diyebilirim. Şimdi aradaki fark, dikkat ederseniz arkadaşlar yirmi x'lik bir indirim var. Şimdi Aslı ürünün yüzde beşi kadar indirim, e, prim alıyordu ya. O zaman yirmi x'in yüzde beşi kadar ürün başı daha az prim alır arkadaşlar. Yani yirmi x çarpı beş bölü yüz diyorum. Ürün başı alacağı prim miktarı bu kadar azalır. Bunu şöyle de gösterebilirdiniz. Başlangıçta yüz x, yüz x'in yüzde beşi kadar alıyordu. Son durumda seksen x'in yüzde beşi kadar alacak. İkisi arasındaki fark. E bak bu işlemde yine yirmi x çarpı beş bölü yüz yapar arkadaşlar. Fark etmez. Şimdi bu ürün başı azalma miktarı ama elli tane ürün satmıştı. O zaman çarpı elli diyorum. Alacağı prim miktarı çarpı elli kadar daha az olacak. Peki ve otuz beş T L daha fazla prim alacaktı diyor. İndirim satış fiyatından satsaydı otuz beş lira daha fazla prim alacaktı. Yani bu aradaki fark demek ki otuz beşe eşitmiş arkadaşlar. Şimdi düzenleyelim. Şunlar yirmi çarpı beş yüz, şu yüzü de sadeleşti. X eşittir otuz beş bölü elli gelir. O da yedi bölü on demektir. Aslı'nın sattığı ürünlerden bir tanesinin indirimli satış fiyatı. İndirimli satış fiyatı seksen x değil mi arkadaşlar? O zaman seksen x'i soruyor bize. Bu da seksen çarpı yedi bölü on demektir. Bunlar sadeleşir. elli altı gelir. Demek ki doğru cevabımız B seçeneği olacakmış. Bir diğer sorumuza bakalım. Aynı soru aslında arkadaşlar. Sattığı daire başına yüzde iki komisyon almakta. Yani dairenin fiyatı arkadaşlar ilk fiyatına yüz x diyorum. Dairenin fiyatı yüzde beş artmış. O zaman son fiyatı arkadaşlar yüz beş x'tir diyebilirim. Peki yüzde iki komisyon alıyordu. O zaman bakın ilk durumda yüz x'in yüzde ikisi kadar komisyon alacak. İkinci durumda yüz elli x'in, yüz beş x'in yüzde ikisi kadar komisyon alacak. Dolayısıyla bakın arada bir fark oluşacak. O farkı yaratan kısım hangisi aslında arkadaşlar? Neresidir? Bakın şu aradaki beş x'lik fiyat farkı. Yani ikinci durumda bu beş x'in yüzde ikisi kadar daha fazla komisyon alacak aslında. Dolayısıyla beş x çarpı iki bölü yüz diyorum. Bakın bu alacağı fazladan alacağı komisyon miktarına eşit. Ve bu da iki yüz elliymiş bakın. Aradaki farkın çünkü iki yüz elli olduğunu söylemişti. Düzenlersem beş, on şununla sadeleştirdim. X eşittir iki bin beş yüz geldi. Daireyi kaç T L'ye satmıştır diyor. Bakın ilk fiyatını sormuyor. Sattığı fiyatını, zamlı fiyatı soruyor.
yüz beş x'ti o. yüz beş x'i bulmam lazım. Bu da yüz beş çarpı iki bin beş yüz demektir. O da, e, yüz beş çarpı iki bin beş yüz, iki yüz elli bin artı on iki bin beş yüz gibi bir şey geliyor sanırım. Dolayısıyla iki yüz altmış iki bin beş yüz olacak. Yani doğru cevabımız A seçeneği olacakmış. Bu dersimizdeki son soru tipimize bakalım arkadaşlar. Dikdörtgenin alanı ya da cirodaki değişim. Bakın aynı farklı senaryolarla çıkan ama çözüm yöntemi aynı olan sorulardır. İşte dikdörtgenin kenarlarından birini yüzde otuz azaltıp diğerini yüzde kırk arttırdığımızda alanındaki değişim ne kadar olur diye bir, e, sorumuz var arkadaşlar. Burada dikdörtgenin kenarlarını birini yüz, diğerinde yüz seçebiliyorsunuz. Ya da duruma göre ona on seçebilirsin. yüz x yüz y demenize gerek yok arkadaşlar. E, çünkü yine burada sadece yüzde ile ilgili bir şey soracağı için kenar uzunluğunu size sormadığı sürece direkt bilinmeyen kullanmadan yüze yüz diyebilirsiniz. Burada hani yüze yüz dersem kare olur, dikdörtgen olmaz diye düşünmeyin. Her kare aynı zamanda bir dikdörtgen arkadaşlar. Dolayısıyla kenar uzunluklarını yüze yüz seçerek işlem yapabilirsiniz. İşte yüze yüz seçtiniz. Alanı on bin oldu. İkinci durumda birini yüzde otuz azaltıp diğerini yüzde kırk arttırıyorsanız birinin, e, kenarı yet-, bir kenar yetmişe düşer, diğeri yüz kırka çıkar. Çarptığınızda dokuz bin sekiz yüz olur. Aradaki o iki yüzlük fark, dersin ki on binde iki yüzlük fark varsa yüzde kaçtır deyip alanındaki değişimin ne kadar azaldığını ya da arttığını hesaplayacaksınız arkadaşlar. Aynı şeyi işte cirodaki değişimde de yapacak. Diyecek ki işte ürünlere bu kadar indirim yaptığımda, e, ciro, ciroda şu kadarlık bir artış vardır. Ya da ürüne bu kadar indirim yaptığımda gelen müşteri sayısı şu kadar artmıştır. Ya da satılan ürün sayısı şu kadar artmıştır gibi bir ifade kullanacak. Orada da yine ürün miktar, e, ürünün başlangıçtaki fiyatına yüz lira, gelen müşteri sayısına başlangıçta yüz diyeceğiz ve oluşacak ikinci durum üzerinden de aradaki yüzde değişimini hesaplamaya çalışacağız. Hemen örneklerle görmeye çalışalım. Şimdi dikdörtgenin kenarlarından birinin uzunluğu yüzde otuz arttırılıp diğeri yüzde beş azaltılıyor. Bakın ne demiştik? Kenarlardan birini yüz, diğerini de yüz seçebiliriz. Peki son durumda bakın kenarlardan birinin uzunluğu yüzde otuz arttırdım. Dolayısıyla yüz otuza çıkarmış oldum. Diğerini yüzde beş azalttım. Dolayısıyla kenarlardan birinin uzunluğu da doksan beş birime düştü. Başlangıçtaki alan yüz çarpı yüzden arkadaşlar on bin iken son durumdaki alanı hesaplamam lazım. O da doksan beş çarpı yüz otuz. Şurada doksan beş ile on üç çarpalım. üç kere beş on beş. Elde var bir diyorum. yirmi sekiz, dokuz, beş, on üç, on iki. bin iki yüz otuz beş oldu. O zaman bin iki yüz otuz beş sonuna da bir sıfır ekliyorum. on iki bin üç yüz elli oldu alan. Yani alanda ne kadarlık bir değişim oldu arkadaşlar? Artı iki bin üç yüz ellilik bir artış oldu. Peki başlangıçtaki duruma göre yüzde kaç değişir dediği için başlangıçtaki durumu baz almanız lazım. Yani on binde iki bin üç yüz ellilik artış varsa yüzdeki artış kaç diyorum bakın. Bu da doğru orantıdan arkadaşlar yüzde yirmi üç buçuk çıkar. Yani yüzde yirmi üç buçuk artar diyoruz. Doğru cevabımız A seçeneği oluyormuş. Bir diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Bakın aynı soru tipi, sadece hikayesi farklı ama çözüm yöntemi aynı olacak. Şimdi ciro arkadaşlar mağazanın belli bir zaman diliminde elde ettiği gelir aslında kasaya giren para miktarı e, ciro. Şimdi ürün fiyatlarına yüzde altmış indirim yapıldığında diyor. Varsayalım ki bir ürünün fiyatı yüz lira olsun başlangıçta ve burada arkadaşlar müşteri sayısı müşteri sayısı onu da yüz olarak seçiyorum. Dolayısıyla ciro yüz çarpı yüzden on bin T L'dir başlangıçta. Son durumda bakın ürün fiyatlarına yüzde altmış indirim yapıldığında yani kırk liraya düşüyor. Müşteri sayısının yüzde yüz elli arttığı gözlemleniyor. Bakın yüz iken yüzde yüz elli artıyor. Dolayısıyla yüz elli kadar artmış oluyor. Yani iki yüz elliye çıkıyor arkadaşlar müşteri sayısı. E o zaman bakın iki yüz elli müşteri geldi. kırk liradan ürün aldılar. iki yüz elli çarpı kırk kadarlık bir gelir gelecek kasaya. Dolayısıyla iki yüz elli ile kırkı çarptığımda on bin lira yaptı. Yani ilk ve son durumda dikkat ediyorsanız ciroda herhangi bir değişiklik yok. O zaman ciro değişmez diyorum arkadaşlar. Ama bu miktar mesela on iki bin çıksaydı diyecektim, diyecektim ki on binde iki binlik artış var. Yüzdeki artış yüzde yirmidir diye bir orantı kuracaktım. Ama ikisi değişmediği için direkt değişmez diyeceğiz ciroya. Bir diğer sorumuz, dikdörtgen şeklindeki bir tarlanın ekim alanı yüzde yüz on arttırılmak isteniyor. Bu alanın kenarlarından birinin uzunluğu yüzde kırk arttırıldığına göre. Şimdi yine dikdörtgenimizi arkadaşlar yüze yüz birim olarak seçiyoruz. Dolayısıyla alan on bin oldu. Şimdi diyor ki tarlanın ekim alanını yüzde yüz on arttırmak istiyoruz. Yani ikinci durumda alanı bakın on binin yüzde yüz onu on bir bin demektir. Yani on bir bin kadar arttırmak istiyorum. Dolayısıyla yirmi bir bine çıkarmak istiyorum alanını.
Peki kenarlardan birinde yüzde kırk arttırdığına göre diyor. O zaman bak kenarlardan birini yüz iken yüz kırka çıkardım. Ama diğer kenara yaptığım işlem belli değil. O da diyelim ki x olsun. Bu durumda arkadaşlar x çarpı yüz kırk eşittir yirmi bir bini vermek zorunda bize. Peki düzenleyelim. sıfır, yediye bölsem iki, yediye bölsem üç, üç yüz bölü ikiden x yüz elli geldi. Bakın o zaman diğer kenarda yüz iken yüz elliye çıkartmam gerekiyor ki bu durum oluşabilsin. Dolayısıyla arkadaşlar yüz iken yüz elliye çıkartıyorsam yüzde ellilik bir artış söz konusudur diyeceğiz. Bu bölümdeki son sorumuza bakalım bu dersimizdeki. Fındık üretimi yapan bir üretici bir önceki yıla göre yüzde yirmi beş fazla ürün almasına rağmen eline geçen para bir önceki yıla göre yüzde on iki buçuk azalmıştır. Bakın eğer bize bu sorularda arkadaşlar miktarlarla ilgili herhangi bir şey verilmiyorsa, yüzdeler veriliyorsa ne yapıyoruz? Kendimiz seçiyoruz. Seçerken de diyoruz ki şimdi bir, e, ürünün fiyatı yüz lira olsun ve alınan ürün miktarı diyelim ki yüz kilo olsun. Bu durumda arkadaşlar toplam gelir, elde edilen gelir on bin T L'dir diyebiliriz. İkinci durumda bak diyor ki yüzde yirmi beş fazla ürün alınmasına rağmen, yani alınan ürün yüz yirmi beş kiloya çıkmış ama buna rağmen eline geçen para yüzde on iki buçuk azalmış. Dolayısıyla yüzde on iki buçuk yani on binin yüzde on iki buçuğu bin iki yüz elli demektir. Eline geçen para sekiz bin yedi yüz elli T L'ye düşmüş arkadaşlar. O zaman bir ürünün fiyatı acaba ne oldu? X lira olsun diyorum. Dolayısıyla bakın X ile yüz yirmi beşi çarptığımda bana sekiz bin yedi yüz elliyi vermek zorunda. sekiz bin yedi yüz elliyi arkadaşlar hemen yüz yirmi beşe bölmeye çalışalım. Ee, altı defa olsa yedi yüz elli yedi kere yapıyor o zaman. Yani yetmiş yapıyor böldüğümde. O zaman x eşit yetmişmiş. Demek ki bak bir ürünün fiyatı yüz lira iken yetmişe düşmüş son durumda. Bu da alınan ürün miktarı artmasına rağmen cironun, yani elde edilen gelirin azalmasına neden olmuş. E yüz iken yetmişe düşüyorsa arkadaşlar yüzde otuzluk bir azalma vardır fiyatında diyebilirsiniz. Böylece arkadaşlar bu dersimizde sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde yüzde problemlerinin son dersiyle birlikte olacağız. Görüşmek üzere.